Eminim çok güzel olmuşumdur çünkü damadın ailesi beni görmeye geliyor.
Saat 6 oldu. Şimdiye kadar gelmiş olmaları gerekmez miydi? Ya yengem onunla evlendiyse?
Evlenmiş olsa senin yengen olmazdı.
Babam da amcam da evde yok ki. Bu işe bir dur desinler.
Anirudh abim diyebilir. Hadi sen git ikna et, hadi.
Ben kırmızı yanak sevmem. Git ona söyle. Somu abi, damadın ailesinin arabası geldi.
Damada baksana. Yengemi, yani Sudamini ablayı görmeye gelmiş.
Fena değilmiş.
Baksana, avukat tipi var.
Evet, Anirudh abim gibi.
Ne yapalım? Sudamini ablam avukat istiyor.
Evet.
Kız gerçekten güzelmiş.
Kızımızı çok beğendik. Ranjan, oğlum sen de söyle fikrini.
Baba.
Bu Anirudh. Komşumuz Binoy Roy Chaudhry'nin büyük oğlu. Bir şey mi oldu oğlum?
Affedersiniz. Umarım sizi rahatsız etmiyorumdur.
Hayır hayır. Bilakis seni bekliyor. Neden buradasın?
Kitap. Kitap almaya geldim de alabilir miyim?
Hemen dönerim ben.
Buyurun lütfen.
Bunları Sodamini mi hazırladı?
<laughs> Evet, evet. Bugün hepimizi aptal yerine koyuyor.
Hangi kitabı istiyorsun?
Bundan sana ne?
Aramana yardım edeceğim.
Senin neden yardımını isteyeyim ki ben?
Senin ne istediğini benden daha iyi kim bilebilir ki? Hani şu kızın başkasıyla evlendiği, çocuğun da bir ömür hasretlik çektiği o kitabımı arıyorsun ha?
Neden insanları seni görmeye çağırıyorsun Mini? Neden bunu yapıyorsun?
Neden çağırmayayım?
Bu evliliği gerçekleştirmek niyetinde misin?
Gerçekleştirmemi ister miydin?
Çocuğu beğendin mi?
Zamanla beğenirim. Her kadın eşinden güzel sözler bekler. Bakılmak ister. Hem o benim zeki ve yetenekli olduğumu düşünecektir.
Mini, bana ne ifade ettiğini bilmiyorsun.
Söyle de bileyim o zaman.
Sence her şey söylenmek zorunda mıdır?
Hayır. Ama duyması hoş olurdu.
Bil ki her şeyin bir vakti var Mini.
Daha ne kadar bekleyeceğim Anirudh?
Bunu bilmiyorum. Fakat bekleyemem dersen seni durduracak değilim. Yolundan çekilirim.
Ranjan Sodamini'yi beğenmiş. Tarihi kararlaştırsak mı?
Mini tatlım, Rancan'ı beğendin mi?
Beğendim baba. Beğendim. Ben zaten tatlının her çeşidini çok beğenirim.
Neler oluyor burada?
Baba, yine kriz geçirdim ben. Ama endişelenmeyin, ilaçlar işe yarıyor. Öyle değil mi baba? İlacımı içeceğim. Ha? Nereye böyle? Bu çocuğu çok beğendim baba. Neden kalktınız? Beni beğenmediniz mi? Deliyim diye mi beğenmediniz beni? Ama ben sizi çok beğendim.
Çok beğendim baba.
Bu nasıl bir şey?
Kusura bakmayın, biz gitsek iyi olacak.
İnanamıyorum.
Hadi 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 gidelim.
Gidelim buradan. Hadi yürüyün.
Rancan oğlum.
Aa, baba, baba.
Hadi yürüyün.
Rancan bekle.
Baba çok beğendim. Hayır.
Rancan oğlum bekle.
Mini,
Çok beğendim. <laughs> Gördün mü büyük anne? Geldi işte Anirudh. İddiayı ben kazandım.
iddiayı kazandın ama Anirudh'u ayağına getirtmek yerine sen onun ayağına gitmiş olsaydın kalbini de kazanırdın. Hı?
Benim olan kalbi. Neden kazanayım? Bana hislerini söyle Anirudh. İşte o zaman kınayı yakacağım.
Zerdeçal töreninde uslu durmazsan eğer, açlıktan geberir gidersin. İyi düşün Bondita. Tek bir olay çıkartırsan sana yemek yok. O yüzden şimdi uslu dur ve gülümse. Anlaştık mı?
Belki de kayınpederin sana cevap getirmemiştir. Belki oğlu bizzat getirecektir, olamaz mı?
Olabilir mi abla?
Elbette olabilir. Belki de postacı amca getirir senin mektubu. Hem zaten dağıtım saati de geldi artık. Mutlu oldun mu?
Evet, hem de çok.
Mektubuna cevap gelmedi diye üzgünsün değil mi? Ama elden ne gelir? Davetliler geldi. Buradalar. Bırak zerdeçal töreni başlasın. Olay çıkarırsan kimin başı derde girer? Dayının değil mi? Söyle, törene izin verecek misin? Bondita!
Zerdeçal sürülmesine izin vermiyorum.
Açlıktan kendi aklını mı yedin sen, ne yaptın? Bu tören yapılmazsa evlenemezsin, anladın mı?
Ne olur yani evlenemezsem? Zerdeçalı geri götürsünler, söyle onlara.
Seni aptal kız. Zerdeçalı gönderirsen nasıl evleneceksin ha?
Evlenemeyeceğim diye koştuğum şartlardan vaz mı geçmeliyim? Hayır, ben annemi istiyorum. Bu yüzden müstakbel kocam yazdığım mektuba cevap verene kadar bu törenin gerçekleşmesine izin vermemekle kötü mü etmiş oluyorum?
İneklere ve kızlara bu kadar özgürlük tanınmaz.
Kız çok yaramaz ve çok inatçı. Laf anlatmak imkansız. Eğer onu bu törene ikna edemezsek ileride onun yüzünden kimseye bakamayız. Sürün şu zerdeçalı. Gelin hepiniz. Hey dur, dur, dur dedim.
<laughs> Ben inek değilim. Beni bağlayamazsın yenge.
Eğer inek olsan bir işe yarardın. Anca sen dert oluyorsun. Buraya gel, gel buraya.
Kızların asla aşmaması gereken bir sınır vardır.
Bana istediğiniz her şeyi yaptırabileceğinizi mi sanıyorsunuz yenge? Sizin bu kurallarınıza uymaktan gerçekten çok sıkıldım. Yeter artık. Her şey sizin istediğiniz gibi gitmeyecek. Bunu anlasanız iyi olur, tamam mı? Bana yaptıklarınızı kocalarınız size yapsa hoşunuza gider miydi?
Siz aklınızı mı kaybettiniz? Görmüyor musunuz bunu? Sınırı görmüyor musunuz yani?
Beddua etsek yeridir buna.
Mektubum geldi mi?
Evet, mektubun geldi.
Postacı amca, sen bunu bana getirdin ama ben bunu okuyamam ki. Keşke mektup konuşabiliyor olsaydı.
Güzel kızım. <laughs> Mektup bu. Nasıl konuşsun? <laughs> Söyler misin?
Evet ama belki sen bana okursun yazılanları. Ben okuma bilmiyorum. Yani ne yazıyorsa sen söyle bana.
Tamam hadi. Ver bakalım. Okuyalım.
Hala ne duruyorsun orada? Git bak bakalım mektup kimden gelmiş hadi.
Bekle Bondita. Bondita sen ver ben okuyayım sana onu he? Postacı amcanın dağıtacak çok mektubu var öyle değil mi?
<laughs> Doğru. Ha, bu mektubun yanında da bu irmik tatlılarını göndermişler. Güzelce ye, tamam mı? <laughs>
Yenge, gözün bu irmik tatlılarının üzerinde, tamam mı?
Hadi.
Bir bakalım. Müstakbel eşine yazdığın mektubun zarfı kaybolduğu ve mektup istediğin kişiye ulaşmadığı için gerçekten üzgünüm ama bu seni susturmasın. Bu ülkede kızların evlilik hakları ile ilgili konuşma lüksü yoktur. Şartların kabul görmeden asla evlenme. Anneni de yanında götür ve dilediğin kadar irmik tatlısı ye. Bu gösterdiğin cesaretten dolayı sana destek olacağım. Eğer seni evlenmeye zorlayan olursa muhakkak beni bul. Ben bir avukatım. Mutlaka haklarını savunur ve onları cezalandırırım. Bu konuda hiç endişen olmasın.
Ne yazıyor? Şartlarımı kabul etmiş mi peki dayı?
Nasıl etmesin? Benim Bondita'ma kim hayır diyebilir?
Gerçekten mi dayı?
Gerçekten.
Dayımın dediğini duydun mu yenge? Çömleği alayım. Kutlama yapmak için tatlı yemem gerekiyor da. Dayımın dediğini duymadın mı sen? Kimse Bondita'ya asla hayır diyemez.
Bondita'nın mektubu bir avukatın eline geçmiş ve o aptal herif ona destek olmaya hazırmış. Baksana, adresini bile yazmış. Çok şükür mektubu gördü sadece. Bondita'yı değil. Yoksa toplumun kurallarını yerle bir ederlerdi.
Bondita, zerdeçal sürebilir miyiz artık? Hadi gel.
Bence mektuba hemen cevap gelmez. Şehirde bile hat yok. Köyde nasıl olsun da beni arasın ki? Keşke bir gün birbirimizle konuşmak için bunların hiçbirine ihtiyacımız kalmasa diyorum.
Deh deh dül dül deh deh deh. Ne oldu? Sen burada yengemi mi bekliyorsun abi?
<laughs> Hayır, <laughs> mektup yazan kızı bekliyorum.
Yoksa onunla mı evleneceksin? Bu evin gelini Sodamini abla olacakmış. Babam öyle diyor yani.
Ben yok yere geriliyorum. Belki de kızın bana ihtiyacı yoktur. Fakat kadınlara yapılan bu haksızlıkları herkesin anlamasını sağlamak için benim ona ihtiyacım olabilir. Keşke onunla tanışabilseydim. Ve bu sorunlar ortadan kalksa.
Gidip tanışalım. Atım var ne de olsa.
Bana at diye diye eşeğe çevirdi. Orada burada dolanır oldum. Böyle devam ediyor.
Sus! Evin küçük beyiyim ben ve kime istersem haksızlık yapma hakkım var.
Bir maymunun ata binmesi bence yeterince büyük bir haksızlık.
Abi sen beni hiç sevmiyor musun?
Ben en çok seni seviyorum.
Şu mektuptaki kızdan da mı çok?
Keşke kızlar bu kadar erken olgunlaşmasaydı. Çocukluklarını biraz daha yaşasalar ne güzel olurdu. Yarın Bonditam evleniyor ve her şey çok çabuk oldu. Birinin karısı olmak nedir daha onu bile bilmiyorum. Bensiz kalacağı o evde minik kızıma büyük sabır ver Tanrım. Benim yerime sen onu koruyup kolla oralarda. Onu yalnız bırakma. Lütfen Tanrım.
Ülkenin özgürlüğüyle ilgili yazılan onca şey varken kadının özgürlüğüyle ilgili yazılmış tek bir şey yok. Sayamayacak kadar çok sorun var fakat kadınları savunacak kimse kalmamış.
Toplumu değiştirmek istiyorsun. Fakat odanda yapılan değişikliğe bile tahammül edemiyorsun.
Keşke beni biraz olsun anlayabilseydin.
Olsun. O zaman seni ve hayat tarzını anlayabilecek birini alırız biz de. Sodamini'yi bu eve gelin getirmek ister misin? Yarın Bumik abimle bu evlilik meselesini konuşacağım.
Baba, benim senden bir ricam olacak.
Anirudh, utanacak bir şey yok. Sen artık büyüdün. Baban gibi değil, arkadaşın gibi konuş benimle, olur mu?
Baba, siz büyüklerden önce Sodamini ile ben hislerim hakkında konuşmak isterim. Beni anlıyorsundur umarım.
<laughs> İngilizler nasıl diyordu? Ha, evlilik teklifi. Oğlum sen Londra'dan döndükten sonra orada öğrendiğin her şeyi unuttun sanmıştım. Peki ama acele et, olur mu?
Tamam baba, Sodamini ile yarın konuşacağım ben.
Aferin sana. Sana verdiğim ipucunu anlamana sevindim. <laughs> Bak şimdi. Anirudh o kıza öyle bir aşık olacak ki kafasındaki bütün zırvalıkları unutacak. Göreceksin.
Bondita! Yine yapmış yapacağını işte. Kalk. Beğendin mi yaptığını?
Şuna bak. Dili olmuş pabuç kadar. Ama yaramazlıkları için hiç utanması yok. Cezasını vermezsen anlayacağı yok bunun.
Tamam Bondita. Ağlama. Hadi git temizlen. Ben de temiz kıyafet getireyim. Olur mu kızım? Hadi ağlama. Sampurna yardım eder misin? Yenge, ben temizlerim.
Öyle mi? Bütün bunları burada yapıyorsun ama yarın damadın evine gittiğinde arkasını kim toplayacak bunun? Kocası mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.